Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikimizin kanalında arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta e, bizim sitede e, kostümüm e, şey sitedekilerde hiç kimselerde şu Leon yok.
Bugün benim de kanalıma. Saf gümüş.
Biliyorsunuz ki saf gümüş Leon hiç kimsede yok.
Parlıyor, parlıyor.
Parlayan Leon falan yok.
Abi çabuk al.
E, ama bizim on bin altınımız var, biriktirmiştim. Sitede ilk saf gümüş Leon kostümümüz bizim olacak. Çok sabırsızlanıyorum.
Parlıyor, parlasın göster.
Basacağım, parlıyor bu. Alıyorum.
Ben
Aldım. on bin altın gitti.
şey, ama saf gümüş.
Ama saf gümüş.
Ekranda gözükmüyor. Arkası da gümüş ya.
Çok iyi. Evet arkadaşlar.
Bak o bayağı az oldu.
Deneyeceğiz şimdi. Ay. Uf. Çok güzel. Çeksene beni be. Şimdi yirmi iki rütbe ama sizin için tek hesaplaşmada bir deneyeyim.
Abi hesaplaşma gir. Ay dostluk maçı.
Dostluk maçı gireyim aynen. Yoksa arkadaşlar sıkıntı olabiliyor. Çekiyorsun değil mi güzel?
Hı hı.
Biraz daha yaklaş. Arkadaşlar ilk defa çok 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 ya yüz gündür bekliyorum. on bin altın biriktirmişim, gelmiyor. Saf gümüş. Ve geldi. Oyun içi görüntüsü muhteşem, parlıyor bak.
Arkadaşlar ben Leon'la çok güzel oynuyorum.
Aynen Leon'la çok iyi oynuyor Aysima. Ben de güzel oynuyorum. Şu bloğu keselim. Dynamike kesildi.
Kaybedişini falan yapacak mısın?
Kaybedişini yapacağız. İlk şimdi üzülüşünü, şey sevincini, ilk sevincini göstereceğim arkadaşlar size.
Ay sevinci.
Carl da şurada. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Ben almanızı tavsiye ederim.
Biriktirip ama.
Ben biriktirip aldım. Çok güzel bak ya. Aysima baksana.
Arkadaşlar benim hesap çok uğurlu ya.
Sitede ilk benim oldu saf gümüş kostüm. Ben, ben ona şükrediyorum.
Bizim yani. Bizim.
Sitede ilk bizim oldu. Nerede bu adam?
Jackie isn't sticky.
Ege, Ege. Sevinişine bakalım arkadaşlar.
Oy.
Sevinişi normal. Ama normalde ağzı hareket ediyor ya. Saf gümüş olduğu için ağzı bir gram bile hareket etmiyor. Bunu gördük. Şimdi de e, bir üzülüşüne bakalım. Sonra videoyu yavaştan kapatırız. Çok güzel ya. Ben çok seviyorum. Şimdi yenileceğiz.
Öldürürsün adam seni.
Öldür beni. Çabuk.
Tamam. Şimdi izliyoruz. Aa, maç sonunu bekleyeceğiz. Dur dur Aysima.
Hmm.
Evet arkadaşlar, e, biz bekledik. Şimdi birazdan şey olacak.
Bayağı geçti ama ya.
Aynen bayağı geçti. Bitirme, bitiremiyor ki. Aa, Colt. Nita. Kaç dakika oldu? Video kaç dakika oldu?
on bir dakika.
Vur vur vur. Şimdi üzülmesi de normal. Yine ağzı hareket etmiyor. Yapmıyor öyle ağzını.
Bay bay.
Yine normal ama parlıyor. Parlamasını çok sevdim ben.
Bay bay, tamam.
Evet arkadaşlar, o zaman bu, bu Brawl Stars bölümünün sonuna gelelim.
Şimdi ben bir bay bay diyeyim. Benim de kanalım.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.
Ben yapıyorum. Hepin <laughs> görüşürüz arkadaşlar. Size çok seviyorum Prens ailesi. Hoşçakalın.